Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte KPSS tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlıyoruz. Aşağıdaki seçeneklerde İslamiyet öncesi Türk kültürüne ait bazı kavramlar ve bu kavramların anlamları eşleştirilmiştir. Yanlış olan eşleştirme hangisidir diye sormuş. Tigin Kağan'ın oğlu, doğru arkadaşlar. Ota taht demek miydi? Hayır. Ota hangi anlama gelmekteydi arkadaşlar? Çadır anlamına gelmekteydi. Taht ise buraya yazıyorum. Taht ise örgin anlamına gelmekteydi. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Bahşi neydi? Bahşi öğretmen anlamına geliyor. Apa sivil yönetici, Aygucu ise vezir anlamına gelmektedir. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 2'ye geldik. Büyük Selçuklu Devleti'nde askeri işlerden sorumlu divan hangisidir demiş. Arkadaşlar askeri işlerden sorumlu divanımız neydi? Divanı Arz'dı. Ve bunu nasıl aklınıza tutabilirsiniz? Erkek arkadaşlar daha iyi bilir. Bir komutana arz ettiğiniz zaman ne yaparsınız? Arz ederim komutanım dersiniz. Oradan aklınıza gelsin. Divanı Arz askeri işlerden sorumludur. Divanı İstifa neydi? Bu da mali işlerden sorumlu olan divandı. Divanı İnşa neydi? Bu da Büyük Selçuklularda yazışmalardan sorumlu olan divandı. Divanı Mezalim ise Büyük Selçuklularda sultanın başkanlık ettiği divandı. Burada devlet için çok önemli olan davalar görülmekteydi. Niyabeti Saltanat ise Büyük Selçuklularda sultanın başkentte olmadığı zamanlarda devletin işleriyle ilgili toplanan divandı. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 3'e geldik. Yukarıda bazı özellikleri verilen Osmanlı Devleti yükselme dönemi padişahı hangisidir? Kanunname-i Ali Osman hazırlanmıştır. Topkapı Sarayı inşa edilmiştir. Sahn-ı Sema medreseleri açılmıştır. Rumeli Hisarı yaptırılmıştır. Arkadaşlar verilen bu özellikler hangi padişaha aitti? Fatih Sultan Mehmet'e, yani 2. Mehmet'e ait özellikler arasında yerini almaktadır. 4'e geldik. Hangisi Osmanlı Devleti toprak sistemi içinde yer almaz demiş. Mukata, arpalık, vakıf arazi, yurtluk, menzili vermiş. Menzil yer almaz. Menzil ne anlama geliyordu? Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar ticaret sistemi içinde yer almakla birlikte taşımacılığın yapılmasından sorumlu olan kurumdu menzil. Mukata neydi? Mukata geliri doğrudan devlet hazinesine ait olan topraklardı. Arpalık nedir? Görevini tamamlayan ve emekli olan üst düzey görevlere verilen topraktı. Vakıf arazi neydi? Bu da geliri hastane, cami gibi kurumlara ayrılan topraklardı. Yurtluk ise sınır boylarındaki askerlere verilen topraklardı. Burada cevabımız E şıkkı oldu.
Osmanlı Devleti vergi sistemi ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Demiş. Bakalım. İspenç gayrimüslimlerin ödediği arazi vergisidir. Doğru. Avarız olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Doğru. Çift bozan evlenen kızın ailesinden alınan vergi midir? Hayır arkadaşlar. Çift bozan vergisi neydi? Evlenen kızın ailesinden alınan vergi değil. Toprağını belli bir süre ekmeyen köylüden alınan bir vergiydi. Çift bozan vergisi. Osmanlı'da evlenen kızın ailesinden alınan vergiye biz ne diyorduk? Buraya yazıyorum arkadaşlar. Arusane. Arusane adını veriyorduk. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Baç neydi? Bu da çarşı pazar esnafından alınan vergiydi. Anam ise hayvan vergisiydi. 6'ya geldik. Hangisi Osmanlı Devleti duraklama dönemi düzenlemelerinden arasında yer almaz? Cümle biraz düşük olmuş. Duraklama dönemi arkadaşlar kaçıncı yüzyılda? 17. yüzyıl idi. Bakıldığı zaman Ekber ve Erşet sistemi getiriliyor arkadaşlar 1. Ahmet döneminde. Şeyhülislam'ın yetkileri kısılıyor. Özellikle 2. Osman ve 4. Murat döneminde. Avrupa'dan askeri uzmanlar getiriliyor mu? Hayır arkadaşlar. Avrupa'dan askeri uzmanların getirilmesi kaçıncı yüzyılda? 18. yüzyılda getirilmiştir. İçki ve tütün yasağını biliyorsunuz ki 4. Murat getiriyor. Denk bütçenin oluşturulması ise Tarhuncu Ahmet Paşa dönemindedir. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı, Avrupa'dan askeri uzmanlar 18. yüzyılda gerileme döneminde getirilmektedir. Bir diğer sorumuza geldik. Osmanlı Devleti tarihinde ilk geçici elçiliği açan padişah ve açılan ilk merkez aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir diyor. Arkadaşlar ilk geçici elçilik biliyorsunuz ki Lale Devri döneminde Paris'te açılıyor. İlk geçici elçilik açan padişah ise Lale Devri'nin padişahı kimdi? 3. Ahmet'ti. Arkadaşlar burada cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bize ilk daimi elçilik deseydi arkadaşlar, ilk daimi elçilik biliyorsunuz ki Londra'ya açılıyor. Kimin zamanında? 3. Selim zamanında açıldığında unutmayalım. Önceki yıllarda sorulan bir soruydu KPSS lisanslı arkadaşlar. İlk daimi elçiliği sordum. Nereye açıldığını, ilk geçici elçiliği sormadı. Sorabilir arkadaşlar. Lisans, ön lisans, orta öğretim, AYT. Buralara gelebilir bu sorular. Dikkat diyoruz. 8'e geldik. <clears throat> Hangileri Fransız ihtilalinin Osmanlı Devleti üzerindeki etkileri arasında yer almaz demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanları ortaya çıkıyor mu arkadaşlar? Evet. Artık Fransız ihtilalinin getirdiği milliyetçilik akımının etkisiyle birlikte azınlık isyanları ortaya çıkmış olacak. Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına yol açan nedenlerden biri midir? Evet. Çünkü azınlıklar isyan ediyor, bağımsız olmak istiyorlar artık. Ve bu durumda çok uluslu imparatorlukların aleyhine bir durumdur. Parçalanmasına yol açar. O yüzden Fransız İhtilali'nin böyle bir Osmanlı Devleti'nin üzerinde bir etkisi vardır. Osmanlı Devleti'nin ekonomisi bozulmuştur. Hayır arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin ekonomisi Fransız İhtilali'yle bozulmuyor. Burada cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. 9'a geldik. Hangisi 1878 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Berlin Antlaşması'nın maddeleri arasında yer almaz demiş. Bakalım. Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılacaktır. Yanlış. Neden yanlış arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devlet sayılması hangi anlaşmayla birlikte olacaktı? 1856 Paris Antlaşması. Peki Paris Antlaşması hangi savaşın sonucunda imzalanıyordu? Kırım Harbi'nin arkadaşlar. 1853-56 yıllar arasında meydana gelen Kırım Harbi'nin sonucunda Paris Antlaşması imzalanıyor ve Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayılmış oluyor. Berlin Antlaşması'nda değil bu durum. O yüzden cevabımız A şıkkı oldu. Diğer şıklarımıza bakalım bilgi açısından. Kars, Ardahan, Batum Rusya'ya bırakılmıştır. Doğru. Doğu Beyazıt Osmanlı Devleti'ne bırakılmıştır. Evet arkadaşlar. Ayasofyanos'ta Doğu Beyazıt da Rusya'ya bırakılıyordu. Ancak Berlin Antlaşması'nda Doğu Beyazıt Osmanlı'ya bırakılmış oluyor. Ermenilerin olduğu yerlerde ıslahat yapılacaktır. Arkadaşlar artık Ermeni sorunu başlamış oluyor. Bakın Berlin Antlaşması ile başlıyor Ermeni sorunu. Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız olmuştur Berlin Antlaşması'yla. Bu da doğru bir bilgidir. Ona geldik. Hangisi 1876 Kanuni Esası'nın özellikleri arasında yer almaz diye sorulmuş. Bakalım. Devletin başkenti İstanbul'dur. Doğru. Devletin resmi dili Türkçedir. Doğru. Devletin dini İslam'dır. Doğru. Meclis Mebusan üyeleri 4 yıllığına seçilir. Doğru. KM isimli yeni bir kağıt para basılacaktır. Arkadaşlar bu kanun esası de değil. Kimin zamanında? Buraya yazıyorum. Abdülmecid zamanında kararlaştırılmıştır. Bu durum kanun esası zaten biliyorsunuz ki 2. Abdülhamit zamanında ne yapılmıştır arkadaşlar? Çıkarılmıştır. Abdülmecid dönemi daha öncedir. KM isimli yeni bir kağıt para basılmıştır Abdülmecid döneminde. 11'e geldik. Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzamıştır. İtilaf devletleri Rusya'ya yardım götürmek için bu cepheyi açmışlardır. Mustafa Kemal bu cephede görev almıştır. Özellikleri verilen cephe hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Bu cephemiz nedir? Çanakkale cephesidir. Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzuyor. İtilaf devletleri Rusya'ya yardım götürmek için bu cepheyi açıyorlar arkadaşlar. Mustafa Kemal bu cephede görev alıyor ve Anafartalar kahramanı oluyor biliyorsunuz ki. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Mustafa Kemal'in katıldığı cepheler nelerdi? Biz bunu CIX diye kodluyorduk arkadaşlar. Mustafa Kemal CIX bir liderdir. Oradan aklınıza gelsin. Çanakkale arkadaşlar Kafkas ve Suriye Filistin'e katılıyor Mustafa Kemal.
12'ye geldik. Hangisi Birinci Dünya Savaşı sonrası Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nın özellikleri arasında yer almaz diye sorulmuş. Bakalım şıklara. Antlaşmayı Osmanlı Devleti adına Rauf Bey imzalamıştır. Doğru arkadaşlar. Bahriye Nazırı Rauf Bey imzalıyor. Boğazlarla ilgili bir komisyon kurulacaktır. Kararı alınıyor mu? Arkadaşlar hayır. Bu karar nerede alınıyordu? Sevr Barış Antlaşması'nda alınıyordu. Boğazlarla ilgili bir komisyonun kurulması arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkı oldu. Anlaşmaya göre İngilizler Musul'u işgal etmişlerdir. Evet, Mondros'ta ilk işgal edilen yer neresiydi? Musul'du arkadaşlar. İngilizler tarafından <clears throat> işgal ediliyor. Anadolu İtilaf Devletleri'nin işgaline uğramış oluyor. Anlaşma sırasında padişah kimdir? Vahdettin'dir. Burada cevabımız B şıkkı oldu. 13'e geldik. Osmanlı Devleti'nden ayrılarak Balkanlarda bağımsızlığını son kazanan topluluk hangisidir diye sormuş. Son kazanan arkadaşlar biliyorsunuz ki Birinci Balkan Savaşı'nın sonucunda bağımsız olan kimdir? Arnavutluk'tur. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Sırbistan, Karadağ, Romanya 1878 Berlin Antlaşması. Yunanistan ise 1829 Edirne Antlaşması'yla ne olmuştur? Bağımsız olmuştur. Arnavutluk arkadaşlar 1912 senesinde olacaktır bağımsız. 14'e geldik. Aşağıdaki seçeneklerde milli mücadele ve cumhuriyet dönemlerine ait bazı başvuru eserleri ve yazarları eşleştirilmiştir. Bunları vermiş. Bakalım hangisi yanlış eşleştirildiğini soruyor bize. Nutuk Mustafa Kemal'e ait. Mustafa Kemal Atatürk'e doğru. İstiklal Harbimiz Kazım Karabekir'e ait doğru. Tek Adam Şevket Süreyya Aydemir'e ait doğru. Falih Rıfkı Atay'a ait Çankaya eseri doğru. Cumalı Ordugahı arkadaşlar kime aittir? Mustafa Kemal Atatürk'e ait bir eserdir. Rauf Orbay'a ait eserin adı neydi? Cehennem Değirmeni'dir arkadaşlar. Cevabımız burada E seçeneği oldu. Olaylardan hangisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış sürecini hızlandırmıştır diyor. Bakıldığı zaman Erzurum Kongresi değil, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin dağılması. Arkadaşlar ne yapmıştır bu durum? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını hızlandıran bir gelişmedir. Bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920 tarihinde açılacaktır. 16 Mart 1920'de biliyorsunuz ki İstanbul işgal ediliyor arkadaşlar. Ve 18 Mart'ta da Mebusan Meclisi son toplantısını yaparak 11 Nisan 1920'de dağılacaktır. Bu olay üzerine de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış çalışmaları hızlanıyor ve 23 Nisan 1920'de açılmış oluyor. Bir diğer sorumuza geldik.
Aşağıdaki seçeneklerde verilen milli mücadele döneminde savaşılan cepheler ve bu cephede savaşılan ülke eşleştirmeden hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Doğu cephesinde Ermenilere karşı mı savaşıyoruz? Evet arkadaşlar. Rusya gitti. A, C ve E şıklarımız kaldı. Batı cephesinde arkadaşlar sakın kim demiyoruz? İngiliz demiyoruz. Biz Yunanlarla savaşıyoruz arkadaşlar. Direkt çıktı şıkkımız A seçeneği oldu. Güney cephesinde ise Fransızlar ve Ermenilerle savaşıyoruz. 17'ye geldik. Hangisi Sakarya Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz demiş. Bakalım Kars Antlaşması, Ukrayna ile dostluk, Ankara Antlaşması 1921, Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesinin verilmesi, Moskova Antlaşması'nı vermiş. Hangisi yoktur? E şıkkındaki Moskova Antlaşması yoktur. Moskova Antlaşması hepinizin bildiği üzere 1. İnönü Savaşı'nın sonucunda imzalanmış bir antlaşmadır. Rusya ile Kars Antlaşması, Ukrayna ile dostluk, Ankara Antlaşması ve Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesinin verilmesi Sakarya Savaşı'nın sonucundadır. Bir diğer sorumuza geldik. Çok ızdırap çektik, çok, çok kan akıttık. Bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istiklal istiyoruz. İsmet Paşa yukarıdaki sözlerini aşağıdaki konferansların hangisi sırasında söylemiştir diyor arkadaşlar. Bunu İsmet İnönü biliyorsunuz ki Lozan Konferansı'nda söylüyor. Peki size ekstra bir soru sorayım. İsmet Paşa Lozan Konferansı'ndaki görevi neydi arkadaşlar? Ne olarak katıldı? Sakın unutmayın, Dış İşleri Bakanı olarak katıldı. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Dış İşleri Bakanı olarak katılmıştır İsmet Paşa arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. Rejime karşı gerçekleşen bir isyandır. İsyanı İngiltere desteklemiştir. İsyan Takriri Sükun Kanunu'yla bastırılmıştır. Bazı özellikleri verilen Atatürk dönemi gelişmesi hangisidir demiş arkadaşlar. Hangisidir? Şeyh Said isyanıdır. Burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Cumhuriyet rejimine karşı 1925 senesinde Şeyh Said isyanı çıkıyor. İngiltere Musul'daki çıkarlarından dolayı bu isyanı destekliyor arkadaşlar. Şeyh Said isyanı 1925 yılında çıkarılan Takriri Sükun Kanunu'yla bastırılmış oluyor. Biliyorsunuz ki Ali Fethi Okyar hükümeti bastıramayacak, istifa edecek. Yerine İsmet İnönü hükümeti kurulacak ve İsmet İnönü hükümeti Takriri Sükun Kanunu'nu çıkaracak ve bu isyanı bastırmış olacak. Nasturi isyanı neydi? Bu da 1924'te Hakkari civarında Hristiyan bir grup olan Nasturilerin çıkardığı bir isyandı. Menemen olayı neydi? Bu da 1930 senesinde Cumhuriyet rejimine karşı çıkan bir isyandı. Dersim olayı neydi? Bu da 1935 senesinde Tunceli civarında çıkan bir isyandı. Bursa olayı ise 1933'te Bursa Ulu Camii'nde ezanın Türkçe karşı halkın gösterdiği tepki olayıdır arkadaşlar.
20'ye geldik. Hangileri Atatürk'ün vasiyetleri ile ilgili değildir demiş. Bakalım. Türk Dil Kurumu'na bir miktar para bağışlanacaktır. Doğru. Anıtkabir'in yapımı için bir miktar para ayrılacaktır. Yanlış. Arkadaşlar böyle bir vasiyet yoktur Atatürk'ün. Anıtkabir biliyorsunuz ki Demokrat Parti zamanında tamamlanıp Etnografya Müzesi'nden Atatürk'ün naaşı Anıtkabir'e taşınmış olacaktır. İsmet İnönü'nün çocuklarına öğrenimleri için yardım yapılacaktır. Doğru arkadaşlar. Burada yanlış olan yalnız 2 olmuş oldu. Yukarıda bazı özellikleri verilen Atatürk ilkesi hangisidir demiş. Bakalım. Devlet serbest rekabeti düzenler. Özel teşebbüse destek olunmalıdır. 1931 yılından itibaren resmen uygulanan arkadaşlar Atatürk ilkesi neydi? Devletçilik ilkesiydi. Atatürk devletçiliğinde asla özel sermaye dışlanmamıştır arkadaşlar. Mühim ve büyük işlerin devlet eliyle yapılması planlanıyor bu noktada. Bir diğer sorumuza geldik. Hangisi 3 Mart 1924 tarihinde yapılan devrimler arasında yer almaz demiş. Bakalım. Halifelik kaldırılıyor. Tevhidi Tedrisat Kanunu çıkarılıyor. Şeriye ve Evkaf vekaleti kaldırılıyor. Erkan-ı Harbiye vekaleti kaldırılıyor. Ancak Medeni Kanunun kabulü biliyorsunuz ki arkadaşlar 1926 senesindedir. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Atatürk döneminde üye olunan uluslararası teşkilatlar arasında hangisi yoktur demiş. Bakalım. Milletler Cemiyeti'ne üyeyiz. Briand-Kellogg Paktı'na, Akdeniz Paktı'na, Balkan Antantı'na üyeyiz. Ancak NATO arkadaşlar NATO'ya üyelik 1952 senesinde Demokrat Parti zamanındadır. Milletler Cemiyeti biliyorsunuz ki 1932 yılında üye oluyoruz. Briand-Kellogg Paktı'na 1928 yılında, Akdeniz Paktı 1936, Balkan Antantı 1934 senesinde üye olunuyor. 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı'nın başladığı ülke arkadaşlar neresidir? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Kara Perşembe olarak geçiyor biliyorsunuz. Amerika'da New York borsasındaki düşüş ile başlayan ve tüm dünyayı etkileyen bir olaydır. 1929 Dünya Ekonomik Krizi. Hangisi tarihsel süreçte Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan sorunlar arasında yer almaz demiş. Hatay sorunu, Ege Adaları sorunu, kıta sahanlığı, karasularının 12 mile çıkarılması, Ege hava sahası sorununu vermiş arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? Hatay sorunu olacak. Hatay sorunu Fransa ile yaşanan bir sorundur. 1939'da Hatay'ın Türkiye'ye bağlanmasıyla sorun bitmiş oluyor. Ege Adaları sorunu neydi? Yakın tarihte Yunanistan'a ait Ege Adaları'nın silahlandırılması iki ülke arasında sorun olmuş arkadaşlar.
Kıta sahanlığı sorunu neydi? Bu da Yunanistan'ın Doğu Ege'yi kapsayacak şekilde petrol arama faaliyetlerinde bulunması soruna neden oluyor. Ve 1976 Bern Deklarasyonu arkadaşlar, buraya yazıyorum. Bern Deklarasyonu ile sorun çözülmüş oluyor. Bern Deklarasyonu ile çözülen sorunun adı neymiş? Kıta sahanlığı sorunuymuş. Bunu unutmayalım. Karasularının 12 mile çıkarılması sorunu neydi? Bu da Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarmak istemesiyle meydana gelen bir sorundur. Ege hava sahası sorunu neydi? Bu da uçuş sahası ile ilgili yaşanmış bir sıkıntıdır arkadaşlar. 26'ya geldik. Türkiye'nin NATO'ya girişini hızlandıran gelişme arkadaşlar nedir? Türkiye'nin Kore Savaşı'na asker göndermesidir. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Türkiye NATO'ya 1950'de müracaat ediyor ancak kabul edilmiyor ilk başta. Daha sonra Kore Savaşı'na asker göndermesi ve Türk Tugayı'nın Kore'deki başarıları sonucunda Türkiye 1952 senesinde NATO'ya kabul edilmiştir. Son sorumuza geldik. Semey nükleer deneme alanına 1991 yılında kapatan Türkiye Cumhuriyeti kimdir arkadaşlar? Kazakistan'dır. Burada cevabımız Kazakistan olmuş oldu. Bu sorumuza birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki denemelerimizde görüşmek dileğiyle. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza hasbelkader abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım inşallah. Bizi Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Furkan Hoca ile Tarih. Ayrıca Telegram grubumuz var biliyorsunuz ki. Furkan Hoca ile Tarih yine arkadaşlar. Oraya da bekliyoruz inşallah sizleri. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.